Hakkari'de bu sene beşincisi düzenlenen Kar Festivali eğlenceli etkinliklerle devam ediyor.
Onları da alanınıza alkışlarla.
iki bin on yediden beri bu tesislerin hem hemşehrilerimizin kullanımında gençlerimizin spor aktiviteleri, eğlenceleri, kayak sporuyla ilgilenmeleri için bir vesile, aynı zamanda şehrimizin tanıtımı, turizminin gelişmesi için de bir kaynak alan. Umarım sizlerin, buraya gelen misafirlerimizin, kayak sporuyla ilgilenen herkesin bu noktadaki bilinçlenmesi, tanıtımı, bize katkısıyla, şehrimize katkısıyla Hakkari kış sporlarının dünyadaki merkezlerinden biri olma potansiyelini barındırıyor ve olacak. Biraz önce bahsettiğim gibi sizler sırtı dönük olduğunuz için göremiyorsunuz. Ben her kafamı kaldırdığımda belki de kış sporları açısından dünyanın en güzel yerindeymişim hissi benim içimde uyanıyor. Bu hissi herkesin tatması için Merga Bütan Kayak Merkezi'ni, Hakkari'yi herkese anlatmamız, tanıtmamız gerekiyor. Buradaki diğer bir özellik de Yüksekova'da yaklaşık bir ay önce Kuzey Disiplinli Kayak Koşu yarışmalarında altı yüz tane misafirimizi, altı yüz sporcumuzu misafir ettik. Dün biten Alp disiplinli, disiplini yarışmalarında iki yüzün üzerindeki yerli yabancı antrenör ve sporcuyu ilimizde Merga Bütan Kayak Tesislerine misafir ettik. Onların hepsinden aldığımız geri bildirim buranın Türkiye'deki, belki Avrupa'daki birçok yerden daha güzel olduğunu, kar kalitesinin, kar kalınlığının, bulunduğu mekanın ve coğrafyanın güzelliğinin, ambiyansının cidden çok kaliteli ve nitelikli olduğunu ifade ediyorlar. Bunun anlamı nedir? Bu bir potansiyeli, var olan bir potansiyeli bize gösteriyor. Sizlerin, gençlerimizin bu anlamdaki destekleriyle umarım çok kısa bir sürede Türkiye'nin en önemli kayak merkezlerinden birisi burası olacak. Bundan hiçbir şüphemiz yok. Çünkü biraz önce giriş konuşmamın başlangıç kısmında da ifade ettiğim gibi bu temizlik, bu saflık, bu iyi niyet, bu sevgi bir umudu da barındırıyor. Kafamızı kaldırdığınız zaman müthiş bir umut veriyor bana. İnşallah Hakkari'nin Berçelan Yaylası'ndan Zap Suyu kenarına kadar, Kaval Şelalesi'nden Cilo Buzulları ve Salt Göllerine kadar her noktası adrenalinin, macera tutkunlarının, spor severlerin ve doğa severlerinin kayak, yürüyüş, Triatlon, duatlon gibi birçok temel alanda sporla ilgilenen, macerayla ilgilenen herkesin odak noktası göz bebeği olacak. Bunun için yapmamız gereken en önemli şey burada olduğu gibi içimizdeki sevgiyi birleştirip, gücümüzü birleştirip, halaylarda olduğu gibi el ele tutunup Hakkari'yi, Hakkariliği, Hakkari'nin içinde taşıdığı sevgiyi bütün ülkeye, bütün dünyaya tanıtmak. Ben buraya geldiğiniz için, katıldığınız için, bu sevginin bir parçası olduğunuz ve umudun bir parçası olduğu için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Allah çocuklarımız var, gençlerimiz var. Onların ayaklarına taş değirmesin. Bolca kayak öğrenip dünyanın en nitelikli, en kaliteli sporcuları olsun. Olimpiyat şampiyonları, dünya şampiyonları hep Hakkari'den çıksın ki bunun temelinin burada olduğunu biliyorum. on bine yakın milli eğitimdeki gencimizi, öğrencimizi buraya getirip sporla, kayak sporuyla buluşturuyoruz. Onların ara sıra kayma aktivitelerini izliyorum, hayranlıkla izliyorum tabii. Bu süreç, bu duygu, anne babaların bu gençlerimize vereceği destek, onların Türkiye'nin, dünyanın en iyi sporcuları olacağına dair katkılarını, umutlarını ve yeteneklerini geliştireceğinden hiç şüphem yok. Tekraren saygılarımı sunuyorum. İyi eğlenceler diliyorum. İçimizden sevgi, yüreğimizden umut, yanımızdan sevdiklerimiz eksik olmasın diyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Yukarıdan meşaleli kayaklarla gelecekler ve kendilerine bayrak takdim yapacaklar. Müzik
İroke dehi sıfatı ya. Ahmet hatine sere cülemegi, şenlike, davete, keyfe, hoşiya. Em hemiş dereciki, YÜKSEKOVA, Çeli, Cülemegi, Vani, Diyarbakır, Erzurum'u, Mardin'i, Şırnak'ı, Ankara, İstanbul'u hemiyet hane ve keyfi ve seyrani. Em hemi gele pek keyf hoşin. Keyfame gele hoşa. U valiye me Xudê razî bîtin gotî bila millet hemî davetiyê wina em dê bixwe keyfê ken, seyranê ken, em hemî xwîşk birayê têkin. Çi yabancı namedanên em hemî birayê têkin. Lazım em destê xwe bidene êk Xudê Teala me heme serfiraz ke, meş bela me qezeyê dinyayê muhafaza kete.